Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril, tanıştığıma memnun oldum. Bugün sizlerle izlediyseniz Squid Game'deki Dabakki adında, adını buraya yazarım, kesinlikle söyleyemiyorum. Yani İngilizce olarak honeycomb deniyor. Tatlıyı yapacağız. Zaten bunu bir vlogumda yapmıştım ben. En sevdiğim tatlılardan bir tanesi. Onu aşağı koyarım. Ama bütün vlogu izlemekle uğraşmak istemiyorsanız şimdi size hızlıca nasıl yapıldığını anlatacağım. Ve aynı şekilde dizinin başında bildiğiniz gibi bir oyun oynanıyor. Böyle birbirlerinin üstüne bir yaptıkları küçük bir şey atıyorlar. Adı da Flip Game'di galiba. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. O kağıtların nasıl yapıldığını, ayarlandığını göstereceğim. Şimdi zaman kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle nelere ihtiyacımız var onları göstereceğim size. Zaten bu tatlımız şekerden yapılıyor. O yüzden en çok şekere ihtiyacımız var. Onun dışında karbonat çok az olmuş olsa da olur. Zaten çok küçük böyle parmağımızla ekleyeceğiz bu kabarması için tatlımızın. Böyle küçük bir tane, buna ne denir bilmiyorum ama şöyle alıp buraya yazarım öğrendikten sonra. Buna ihtiyacımız var. Olmazsa normal tavada da yapabilirsiniz. Bu daha kolaylaştırıyor sadece. Bir tane normal kaşığımız şekerimizi alabilmek için, şekli basabilmek için de bu gördüğümüz şekillere ihtiyacımız var. Ben de kalp olduğundan dolayı kalpli yapacağım. Son olarak da bir tane tabak ve yağlı kağıda ihtiyacımız var. O da yapışmasın diye. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ateşimizi açıyoruz. Kısık ateşte yapsanız daha iyi, uzun sürer ama yanmaz en azından. Sonra da 2 kaşık şekerimizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi de buraya koyup yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağız. Önemli olan önce kenarları yanmaya başlayacak. Kenarları her zaman içeri doğru itin. Gördüğünüz gibi kenarları yapışmaya başladı. Onları içeri doğru her zaman itiyoruz ki şeker birlikte yapışsın, öyle erisinler. Kenarları eriyip ortaları eremesin yani. Topçuk yapmaya çalışıyoruz diyebilirim yani bütün şekeri. Ondan sonra da eriyecek. Şimdiden gördüğünüz gibi altın rengini yavaş yavaş almaya başladı. Bundan sonra çok hızlı eriyecek arkadaşlar. O yüzden karıştırmayı sakın bırakmayın. Şimdi yavaştan altını da kısmaya başlayabilirsiniz biraz daha açıksa. Çünkü karbonat koyduğunuzda kızarma gibi bir şey olacak. Zaten tamamen eridiğinde altını kapatın. Karbonatı tek başına koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi parçacıkları var. Onların da tamamen gitmesini bekliyoruz. Unutmayın arkadaşlar, karbonatı koyarken altı kapalı olmalı. O yüzden tamamen eridiğini gördüğünüz anda bütün altını kapatın. Gördüğünüz gibi çok çok az kaldı. Buradan sonra çok küçük parçacık kaldığı için altını direkt kapatabilirsiniz.
Ele dikkat. Çok azıcık daha karıştırdıktan sonra şu şekilde alıp küçük bir parçayı içine döküyoruz. Ondan sonra zaten direkt tepkimeye görüyor gördüğünüz gibi. Hemen karıştırıyoruz. İstediğiniz kadar fazla ya da az koyabilirsiniz. Ben az koyup az gelirse fazla arttırmayı tercih ediyorum. Birazcık daha iyice karıştırıyoruz. Hadi size mi ayıp olmasın. Çok azıcık daha koyuyorum içine. Birazcık daha karıştırıyorum. Ondan sonra da gördüğünüz gibi hemen içine döküyoruz. Bu şekilde. Tam köşelerini şey yapabilirsiniz, düzeltebilirsiniz sonradan. Basabilirsiniz de. Ben o basma şeyini çok sevmiyorum. Kalın daha çok hoşuma gidiyor ve yapışıyor falan, hoşuma gitmiyor. Bu kalan içindekini de arkadaşlar böyle bir şey yardımıyla, spatula yardımıyla da içindeki fazlalıkları çıkarıp onları da dökebilirsiniz. Onun rengi biraz değişik oluyor sona kaldığı için ama yani tadı önemli olan, rengi değil. Bu şekilde döküyoruz içine. Şimdi birazcık bekledikten sonra yapışmaması adına şu kenarlarına birazcık karbonat koyuyorum ben. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ondan sonra da 2 saniye bekledikten sonra bunu merak ediyorum yapışacak mı yapışmayacak mı, o yüzden emin değilim. Birazcık daha bekleyeceğim soğumasını. Bu şekilde içine şeklini verebilmesi için basıyorum. Bir tarafı yapıştı. Onun azıcık kurumasını bekledikten sonra da çıkarabiliriz. Şimdi hafiften kuruduğu için direkt çektiğimizde çıkacak. Şekli de aynen böyle oldu. Şurada küçük bir kırığı oldu arkadaşlar ama çok belli değil. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi düzeneğimi koydum. Gördüğünüz gibi tatlı burada. Görebilirsiniz. Şimdi bunu dizideki gibi çıkarmaya çalışacağım. Bunu istemeyenler izlemeyebilir. Gördüğünüz gibi zaten aşağıda direkt kağıt yapımını da gösteriyor. Oraya direkt atlayabilirsiniz. Ben denemek istedim. Başarabilir miyim, başaramaz mıyım diye. Bu zor gibi ya. O kadardan kırdım sayılmaz. Değil mi? Allah Allah. 0,1 saniyeden öldüm. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Dizide olsaydım bu kadar çabuk mu ölecektim? Bari yiyelim. Tadı çok güzel. Aynı karamel. Bildiğiniz karamel zaten. Eritiyoruz şekeri, yiyoruz. Valla bu kadar hızlı kaybedeceğimi düşünmemiştim. Kafamı sıktılar şu an ama Tadı çok güzel. O yüzden ölmek sorun değil. Yani söylerdim. Abicim kırdım bari yiyeyim öyle öldürün diye sorardım. Yerdim. Şimdi kağıdın yapımına geçelim. Yani oyundaki kağıtların nasıl yapıldığına geçelim. Bu yapacağımız proje için de fon kartonuna ihtiyacımız var. Normal karton da olur. Yani normal kağıt da olur. Renkli olması için ben bu kartonu seçtim. İki tane aldım aynı renkte olabilsinler diye. Bir tane cetvele ihtiyacımız var. Bir tane de makasa ve kaleme elbette. Şimdi hemen nasıl yapılacağını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz yapmaya. Kağıdımızı alıyoruz. Kare şeklinde getirmemiz gerekiyor. O yüzden ben 18 santim diyeceğim bir tarafına. Diğer tarafına da 18 diyeceğim. Şu şekilde alıp 18 mi 17 mi yapsak 18 mi yapsak? Hadi biraz büyük olsun. Yok, küçük olsun. 17 diyelim. 17'den bu tarafı işaretliyorum. Sonra buradan alıp tekrardan 17'yi bir de burada işaretliyorum. Hatta direkt çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Sonra bir de buradan aşağı 17 mi diye kontrol edip bir de buradan çiziyoruz. Şimdi bunu bu şekilde keseceğiz. Şuradaki kirliliği maruz görün. Kapadım hemen üstünü. Makasımızla bunu hemen kesiyoruz. Kare yapmayan da gördüm arkadaşlar bunu ama bu şekilde bence daha kolay. Şurada bir tane yapılmış hali var. Bunu 15 santimden yaptım. Birazcık daha büyük olsun diye bu sefer 17 yapacağım. Çünkü dizideki büyüktü bayağı. Çocuklar öyle büyüklerle oynamıyor ama dizide böyle bir enteresan olsun diye herhalde büyük kullanmışlar bayağı. Bunu buradan kestikten sonra bu kağıdımızı bir kenara koyabiliriz. Bununla ilgileneceğiz. Şimdi öncelikle bunu buradan yarım katlayacağız. Aslında katlamamın sebebi bunu hani tam şu şekilde getirebilmek, üst üste gelebilmesi. O yüzden tam o buraya geldiği zaman bu köşeler olduğunu gördüğümüzde buradan bunu katlıyoruz. İyice şey olsun diye ben bir de üstünden şu şekilde geçiyorum ki bol durmasın. Ondan sonra da bu tarafını aynı şekilde üstüne doğru tam olacak şekilde katlayacağız. Buradan tutup kenarlarını eşitleyip de buradan. Aynen böyle yani. Bu şekilde geldiği zaman ise bu tarafını, bu köşeyi alıp tam bu tarafa yerleştiriyoruz. Elimle önce yapıyorum. Ondan sonra tekrardan cetvelle yana çevirip iyice şekil almasını sağlıyorum. Yani tutmasını sağlıyorum şeklini. Bu tarafı ise bu köşeyi bu tarafa doğru katlayacağız bu sefer de. Şurası tam olmamış gibi orayı yapabildiğim kadar düzelteceğim. Gördüğünüz gibi bu tarafı da tam bu şekilde koyuyoruz.
Tekrardan elimizdeki şeyle hop üstünden geçiyoruz. Birazcık daha büyüteyim dedim düzgün görünmesi adına. Şurada kalan şu kısmı isterseniz makasla bile fazlalığını alabilirsiniz. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Şimdi ise arkadaşlar iki parçamız da hazır. Bunu şekilde bunun üstüne koyuyoruz. Üstüne tam oturacak şekilde. Öncelikle bu taraf. Sonra da diğer tarafı üst üste katlıyoruz. Gördüğünüz gibi karton olduğundan birazcık ağırlar, yani şeyler. Bu şekilde tekrardan üstünden katlamamızı sağlayabiliriz. Ben en azından öyle yapıyorum. Ondan sonra da bu gördüğümüz kısımları diğerlerinin içine gelecek şekilde yerleştireceğiz. Buradan bu tarafa açıyoruz poposunu. Bunu da buradan bunun içine sokuyoruz ve kartımız hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi iki tanesi böyle oldular. Bir tane daha yapıp hemen geleceğim. Şimdi arkadaşlar bir daha nasıl katlandığını anlamayanlar için gösteriyorum. Üst üste koyuyoruz bu şekilde. Hani aynı şekilde tutup bunu yana çevirip üst üste koyuyoruz. Ondan sonra da bu tarafı alıp, yani bir tarafını, düz olan tarafı katlıyoruz ikisini de. Böylelikle cep yapmış oluyoruz iki tarafında katlanabileceği. Şöyle iyice soktuğumuzdan emin oluyoruz. O taraflarından sonra çıkmasınlar diye ben bir daha bir sertleştirmeyi tercih ediyorum. Sanki yıllardır yapıyormuş gibi. <laughs> Bu tarafını da aldıktan sonra tekrardan iyice bir daha bir katlayalım. Bu tarafı gördüğünüz gibi, hatta şöyle değil ters çevirerek gösteriyorum. Bunu bu tarafa sokuyoruz. İyice. Ondan sonra bir tek bu taraf açık kalıyor. Bu gördüğünüz kanadı kapayabilmek için de bunu alıp şuradaki gördüğünüz gözmeye sokacağız. İyice içine girdiğinden emin oluyoruz. Gördüğünüz gibi sonra bu tarafı da tekrardan kapatabiliriz.
Şu an evet arkadaşlar, şimdi kağıtlarımız gördüğünüz gibi hazır. Oynayacak biri olmadığı için tek başıma hemen göstereceğim. Diyelim biri bunu koydu. Bunu alıyoruz. Döndü aslında ama terse döndü. Mavinin sırası diyelim. Mavi bunu. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu da yaptık, şekeri de yaptık. Yani tatlıyı da yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir bu video. Beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone olursanız çok sevinirim. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.